Haydi bakalım. Bakayım burada takım ayarlayacağız. Bak Vidapert. Ruiz'i çağırmamışlar. Güzel. Bu elemana da şans verebilirim duruma göre. Şuraya bak. Caner oynayacağız. Ulan takım hiç şeyinde değil ha. Aha Bajic. Güzel. Bajic solak mı lan? Aynen. Umut Nayır gibi. Dur bakalım. Töre var lan. Sen bir. Kudüs. Sonuçta oyuncumuz yani. Seni oynatalım. Umut da var. Gomez'i atar atmak çıkaracağım. Bakıyorum oyuncu falan var mı değil de. Neyse bu maç şu nedir abi? Ha şöyle daha güzel. Musa Tova. Bundan sonra Schalke ile son 32 için maç oynayacağız. Almanya'ya gideceğiz. Alman panzerleri.
Kendi silahlarıyla vuracaklar. Gomez'i çatır çatır yapacağım. Gomez zaten Bayern Münih'ten tanıyorlardır.
I'm John Champion.
Bu adam Alman Ligi'nin gol kralı.
I'm alongside me is our expert Jim Beglin.
Yeah, thanks, John. Well, we have great expectation here today for both sets of players. I mean, this match really promises something good.
Haydi oğlum. Bajic sen özellikle koş koçum. Seni bu maçlar için transfer ettim ben. Hop. Ne oluyor lan? Siz bize iş mi koyuyorsunuz oğlum?
Tries to slide it past the defence.
Hop. Rebecca verme. Lan ne oluyor lan?
Corner kick given. He knocks it in.
Yani buraya kadar şeylik geldik. Şu maçı vermeyelim. Hop.
Mario Gomez
Gomez. Bajic. Koş lan. Aferin. Koş koş koş. Bir daha bir daha bir daha. Lan bir devam et orada pozisyon. Bir dakika. Biz bunu ofansif orta saha diye oynatıyoruz. 3. Bu 3 oynayamıyor. Neyse.
leads a long ball into space.
Yani Rize maçı hatırına
Pushed away.
2'dir geliyorlar. Çatal Karam Çingenem. O topu.
Sinamari Diarra.
Bu ne lan? Adamlar resmen şu an oyun şeyde benden üstünler ama yedirmem oğlum Beşiktaş'ın şanını. Hop tek pas. Her zaman çalışır. Gomez. Ver Çatal Karam'a. Ulan şutların güzel.
Sinamari Diarra.
Keşke pasın da güzel olsa. Toköz. Oğlum bak hata yapmayın lan.
No, beaten to it.
Vallahi tokatlarım bak. O kadar parayı boşuna mı veriyoruz lan? Kaç ayla geçinir o parayla?
Down the side.
Töre.
Now, what next?
Kendinize gelin. Formanızın hakkını verin. Aldığınız paranın hakkını verin. Değitmeyin lan. Töre.
It's on for him.
Bajic.
Got it.
Quaresma.
A strong run, looking to make things happen.
Koş oğlum koş. Hadi be. Ah ulan o geçse zaten. Gomez o yazacak yani. Adrese teslim edecek de.
It's come through to him nicely.
Eyvah.
Goal! 1-0.
Atamayan atarlar.
It comes down to natural ability. That is absolutely...
Ya atacakları belli zaten.
It just went all the way. It's a treat, that one. That place.
Bildiğin rotasyonu zaten kadro yani. O takım seçimleri bizi öldürüyor.
We resume at 1-0.
Look, we know they're in control now, but they can't let their concentration drop, not one bit.
Yani milli takım seçimi. Bajic'in nasıl şey yaptığını bilmiyorum. O yüzden Gomez'den şaşmam.
Oh, he's lost it.
Ama bir iki pozisyonda da onu denemek lazım.
Sinamari Diarra.
İlk yarı şutumuz yok lan kaleye. Hadi Quaresma.
Mane
Bunlar ne yapıyor oğlum ya?
This forward.
Futbol değil bunlar. Bak. Oha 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 oha.
Lovely ball through. And it's just veered off to the left.
That was such a good effort despite the attention of his marker. I thought he did really well there.
Ruiz'i mark etmesi için şey yapacağım, görevlendireceğim.
He's imposed himself already on this fixture.
Canını okuyor sol şeyin, Nohi'nin.
A fine display of slick passing.
Hadi Töre. Haydi Hırçın Ronaldo. Çek.
The referee blows his whistle to signal half.
İhtiyacımız olan 2 gol.
There's little going wrong in overall play, especially going forward.
Geriye düştük.
They never really threatened the opposition goal.
Tight old game this, 1-0 the scoreline.
Ve ulan nasıl oynuyor bunlar? Bunlara Beşiktaş'ın ruhunu göstermemizin zamanıdır dostlar.
Very much chasing the game.
Haydi. Haydi kardeşler. Evet Oköz. Japonumuz yok. Laiç'imiz yok. Sosa'mız yok. Hepsi pert. Gomez. Ya oh be. Öh be.
Still Pane
Bizi mi koparıyor bunlar anlamıyorum ki ya. Herifler deli gibi savunuyor şey ya. Oho bunlar canımızı okuyacak. Ha. 3 kişi yardırdı anca durdurdu.
Quickly here.
Öh be. Ne yapıyorsunuz bu oğlum?
Out in a promising position.
Bir dakika. Taktik değişikliğine gitmek lazım. Bundan bize hayır yok anladığım kadarıyla. Bunu buraya koyalım. Sen şuraya gel. Ne yapalım? Dur. Ya dur ya. Dursun bu burada. Seni şuraya yakın koyalım. GF hiç oynamıyor ya. Şey alalım. Umut alalım. Demin niye yaptırmadı anlamadım. Ha. Haydi bakalım. Umut girsin. Maçı kazanmamız lazım. Bu maçı veremem. Hiçbir maçı veremem.
Reached the hour mark. So, already on the score sheet.
Hadi Gomez. Haydi oğlum bak daha şey maçı var ya. Sen bu maçta böyleysen işimiz var yemin ediyorum.
Lifts it over the top.
Aha. Pataküte gol atacak.
Skillfully hit.
Ya ne yapıyorsunuz oğlum? Bu ne lan? Bu ne saçma salak pozisyondur ya. Al işte. Bak. Geri zekalılık devam ediyor. Lan geri zekalılar.
Towards the byline.
Offside.
Straight offside then. Free Kick to the opposition.
Hadi hadi. Rebecca Ruiz.
Kane.
Caner. Üf. Toköz.
Quaresma.
Quaresma. Kaç aradan kaç. Hadi.
Tried to play it through.
Hadi Umut.
Opportunity.
Hadi Umut be. Bir gole ihtiyacımız var oğlum. Bir gole be. Çok değil. Rebecca Pert. Rebecca Caner. Caner de. Sen de çıkarsın. Kuduz oynatalım. Ne yapalım?
Well, he's won it and he's cleared it.
Kuduz muduz işimize yarıyor.
That is no nonsense defending.
Milleti ısırıyor.
Well, it seems that both teams are looking to make some changes here now.
Hadi Caner. Hadi Töre. Lan ne yapıyorsun oğlum ha?
And across, and they've hooked it clear.
Hadi koçum.
They'll regard that as a decent result.
Korner tamam.
Only a corner. Across.
Hadi Caner.
And a sublime header.
Gol lazım, gol lazım, gol lazım.
Missing that finishing touch.
Well, the defender was stuck to him like glue, but he got his effort away. Wasn't quite enough, though.
Wants to get this forward.
Hadi.
Here's
Haydi Quaresma. Rize maçını hatırla.
Oh, he's missed it.
Well, he was so eager to score there, he almost put too much into that attempt to equalise. What a waste.
Hadi Kuduz. Koş sabaha kadar.
Some slick passing on display. What can they make of it? Wants to get this forward.
Hadi koçum. Kaç aradan. Çok güzel.
Here it is.
Vur lan.
Driven in.
Üf be, vurdurmadılar.
That one.
Bıktım ulan.
A cross coming in.
Koş kafayı.
The cross repelled.
Hadi oğlum be. Bir gol lan. Bir gol lan. Artık hani beraberliğe fit olduk hadi. Hadi Çingen.
It in.
Hadi Gomez.
Goalkeeper well placed to take the cross.
Lanet olsun bu milli takım seçimlerine ya. O kadar oyunculara para verdik, oynatamıyoruz işte mi? Heh.
And there is the final
Canım maçı kaybettik. Tamamen kendi enayiliğimize ha.
3 points.
Kaleye bulan bir şutları var, o da gol.
Characteristic is the manner in which they lost.
Küfür. Al işte. Fark gene 9.
İşte yeni seklendi. UEFA Avrupa Ligi'nde son 32. Bakalım. 320 32. ayak lan. Ben yeni insan oynatmıyorum. Problem değil o. Bak kendi evimizde. Konoplyanka. Ne oldu Reyes? Uchida. Uchiha. Takımı bir ayarlayalım. Hala yorgun varsa tepiyi basacağım, yeter artık. Yani o iyisin güzelsin de. Kusura bakma koçum. La işte maç günü formu mu düşük oluyor çözemedim ya. Dayı şut gücü ne? 84. Seninki kaçtı? 87. Gomez'den şaşma. Gomez affetmeyebilir. Ulan Ljajic Kamil'i neredesin? Gebersen de oynayacaksın oğlum. Öyle bir şey yok. Yok ben şeyim. Bilmem neyim. Bilmem nerem ağrıyor. Yok öyle bir şey. Oynayacaksın koçum. Biz sana para veriyoruz. Neyse ne ya. Sonunu düşünen epik olamaz. Evet. Vodafone Park'ta Beşiktaş UEFA'da son 32 maçında Schalke karşısında. Temsilcimiz grubundan ikinci olarak çıktı. Maalesef. Ama olsun. Gruptan çıkmak da çok büyük bir başarıdır.
Plenty of intensity and passion today for this first knockout round match.
Schalke'de en dikkat çeken isim Konoplyanka. Geçen sene Galatasaray'la oynamadılar mı lan bunlar? Hani bayağı şeydi yani.
Off and running.
Evet. Douglas topu aldı. Verdi. Töre. Vodafone Park'ta harika bir hava ve zemin var. Töre çek. Töre çek.
Throw.
Schalke defansı izin vermiyor ama Mario Gomez Bundesliga'yı iyi bilen bir oyuncu. Bakalım neler yapacak. Konoplyanka en tehlikeli rakibin oyun açma konusunda gerçekten uzman olan bir isim.
Good run down the side. Now, what next?
Aha durduramıyoruz Kamil'i zaten. Kaç metre koştu.
Sent into the middle, and he's there to clear it.
Aferin. Vermeyin izin.
Now he's ready for a shot.
Lan Toko'ya formayı verdik. Ya yapmayın şu pas hatalarını be kardeşim. Heh.
It's on for him.
Koş Japon koş. Koş.
15 minutes into the first half.
Bizde Tsubasa var. Onlarda Schneider varsa.
He's onside.
Eğer mi Anadolu çocuğu? Anadolu çocuğu Douglas. Kagawa.
Ljajic.
Ljajic. Kaç aradan kaç. Onu da ben mi söyleyeyim? Kaleci Giefer. Haydi Töre.
He's looking to play Kagawa.
Koş aradan Kagawa. Bir daha.
How wasteful was that?
Lan aşırtsaydım keşke.
And the defence really dug the keeper out there. Throw it. It's a ball in.
Quaresma.
And the chance.
Budur be. Ama kendi kalesine mi attı? Bizimki mi attı bakalım bilmiyorum. Güzel bir gol ama.
1-0.
Yavrum be. Çingen bak. Vurmuş. Yok gol olmuş bildiğin ya. O dokunmamış. Aynen aynen. Bak. Gole bak be. Hiçbir oyuncu dokunmamış. Bildiğin çat. <laughs> Exton give it to you. Exton give it to you tarzında çok çok güzel bir gol.
Rights the same.
Well, there's no sign of first aid errors here.
Ricardo Quaresma'dan geçen maçta hataydı.
Settled them beautifully into their stride.
En azından bir puanımızı kurtarırdık orada. Şu ana kadar Konoplyanka çok etkili. Beşiktaş daha tam şeyini oturtamadı ama bunlar kaç kişi defans?
He's on a promising run.
Bir daha. Aferin. Ljajic düştü kalktı topu vermedi.
The area.
Douglas. Douglas'tan orta Gomez.
Keeper on the receiving end of the cross.
Bunların kalecileri uyanık. Gomez'i de biliyor herhalde.
5 minutes left on the clock until the break and just
1-0 tehlikeli skor.
through and still going.
Aferin Ruiz. Ruiz çok tecrübeli bir stoper.
Mario Gomez slides it through.
Hadi Shinji. Yarın olmaz Shinji. Hemen Shinji. Shinji.
No one in the area.
Lan. Quaresma.
Cleared away to safety.
İkinci gol mü acaba?
The whistle goes to signal the midway point of this game.
Çatal Karam Çingenem be.
This 1-0 lead is not going to be
Mübarek akıyor maç. Daha şut çekemediler kalemize ama son 32 maçını vermememiz lazım.
this.
Just the one goal set.
Özellikle kendi evimizde deplasmanda 0-0 olsa biz mi geçiyoruz?
It's 1.
Deplasmanda da gol atarız. Sıkıntı yok.
Starts with a throw-in. Nice bout of passing.
Konoplyanka. Bak.
Now he crosses into the centre.
Gerizekalıya bak.
And the cross repelled.
Töre. Ljajic.
Plays this forward.
Kagawa. Üf, oraya atmak istememiştim ben.
Already on the score sheet.
Koş.
No, that wasn't the best of passes.
Quaresma maç çok iyi be.
Wants to get this forward.
Nereye kaçtı?
Got it.
Orada bildiğin savaş oluyor abi topu kapmak için.
The last half hour of play.
<laughs> Gerçekten.
Mario Gomez.
Ljajic. Gomez. Gomez bu maçta artık ne bileyim.
He's onside here.
Daya bir oyun alacağım.
Support.
Eyvah.
A vital interception, that.
Hah.
They may well get a bit more play down the flank, but more space out there.
Yavrum Töre. Ver Ljajic'e. Haydi Gomez. Çevir Kagawa'ya. Haydi Japon.
Opportunity for a goal.
Budur be.
Puts it away.
Kagawa'nın Beşiktaş'taki ilk golü.
Comfortable lead now, 2 goals.
Yavrum Tsubasa. Kaptan bir de lan. Adam çıldırdı.
There pinpoint accuracy.
Beşiktaş kendi evinde Schalke karşısında 2-0 önde. Galatasaraylı kardeşlerimiz de izlerse belki onların da işleri biraz soğuyabilir.
Seen a big 1-0 from the now they're two should be enough.
Kagawa'yı çıkartalım. Çift forvete dönelim ya. Adam yapacağını yaptı kardeşim. Daha ne yapsın? Sen GF oyna. Ljajic. Ama ben bu maçta Quaresma'dan bir gol daha bekliyorum. Hatta Gomez'den bir gol daha. Yani 3-0 olsun be abi.
The teammate.
3-0 olsun. Bizim zaten UEFA maçlarımız ayrı bir güzeldir.
Team's looking for substitution.
Yani lig maçlarımızın kimse ligi izlemiyor doğru düzgün de UEFA. Allah ver.
It's opened up nicely for him.
Yapma yapma yapma. Oğlum. <laughs> Vallahi Allah korudu be. Ne diyeyim. Kim pert? Tamam.
Douglas. Douglas koşuyor. Toköz.
Ljajic.
Toköz'den Ljajic.
Here.
Çatal Karam Çingenem.
Ljajic.
Bir kez daha Ljajic. Haydi daya bir.
No, it's been picked off.
Töre. Aferin Quaresma.
Ljajic.
Quaresma.
A strike. A real chance missed.
Lan Ljajic nasıl vuruyorsun sen o topa be?
Get the job done from here. He'll look back on that moment and know he should have made it a three-goal cushion.
Birini daha çıkarmamız lazım. Quaresma'yı alkışlatırım ben abi. Oha, Sosa 90'lık mı oynuyor burada? En güçlü oyuncu mu o zaman?
Time ticking on. 40 minutes played in the second period.
Eyvah.
A chance.
Verdi verdi verdi.
He'll be disappointed with that.
Neyse atamıyorlar zaten enayiler. Bir iki pozisyon geldiler ama.
It's their second goal.
Alkışlayın abi. Adamsın. Çatal Karam Çingene enfes bir gol attı.
Really, I think the manager's still looking to tweak things round a bit just to make sure they stay on top.
Vida. Haydi son bir gol. Muhammed Sosa.
Now a chance for a cross.
Çevir.
It's a good hit.
Ljajic affetme. Ah be Adem.
The keeper always the favourite there.
Yani tipik gol şeyi, onu bile başaramıyorsun ya. Ne diyeyim ben sana kardeşim.
But he just made it too easy for the keeper by going out ahead.
Şimdi haydi koçum. Haydi Beşiktaşlısın sen. Akıllı adamsın.
Back off the bar.
Gomez yapma bunu.
He can take the shot on here.
Töre yapıştır. Hırçın Ronaldo yapma be.
So that's it. The final whistle.
Olsun, 2-0 kazandık. <laughs>
A great win for them here. They'll be secure the victory, and their supporters are going wild.
Quaresma'nın resital yaptığı maçta Beşiktaş Schalke'yi 2-0 mağlup ediyor kendi evinde. Bakalım bizimkiler ne yapmış ya? Aferin lan Galatasaray 3-1 yenmiş. Trabzon 4 atmış. Oo, bizim takımlar yardırıyor lan. Helal olsun. Bir de deplasmanda yapmış. Yani toplamda 10 deplasmanda adamlar 10 gol atmışlar. Helal olsun. Güzel gelsin paralar. Quaresma'nın golü çok güzeldi ya. Hiç beklemiyordum lan. Dedim orada kendi oyuncu mu attı içeri ama adam kendi şutuyla çok güzel bir gol attı ondan. Tın, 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 tın. Duysun. Söylesinler. Arada bana da söylesinler. Güzel. Evet dostlar. Güzel bir bölümdü. Gerçi Gazişehir'e kaybettik ama onun dışında tüm maçlarımızı kazandık. Özellikle Schalke maçı çok güzeldi. Ama bunun bir de ikinci maçı var. O maça kadar kendinize iyi bakın.